Sabah erken kalktın değil mi sen? Ben seni sabah erken kaldırınca tabii böyle hemen uyku moduna geçersin. Gece de beni sen uyutmuyorsun ama. Bak bak hareketlendi yine bak.
Yarım saattir şöyle ben böyle yapıyorum, böyle koynumda yapıyor. En sonunda
Annem, annem diyor. Dur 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 şöyle dönelim dur. Dur şöyle güneş alıyor. Heh. Böyle af ayağını çektim.
En sonunda karnım ağrıdı, ben de bıraktım yere.
<laughs> Karnı ağrıyınca bırakmış, gördünüz mü? Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Hepimize günaydınlar diyelim. Evet, bugün yine çok güzel bir güne başlıyoruz. Bugün sabah biraz erken kalktık.
Ben 10.30'da kalktım.
Yani bunlar erken kalktı. 10.30 onlar. Hele Hakan için 10.30 gerçekten erken. Kapıyı kapatır mısın anneciğim? Klima çalışıyor.
Siz bıraksanız ben cidden 12-1'e kadar uyuyorum. Şu an bile yeni uyanmış olabilirim.
Evet.
Ama da siz uyandırdınız. İyi ki uyandırmışsınız.
Niye?
12-1'de uyanmayı hiç sevmiyorum. Geç uyanmayı.
Geç uyanmayı ben de hiç sevmiyorum. Ben erken kalkmayı sevenlerdenim. 8.
Ben de.
Hadi bilemedin. 8.30'da kalkacaktın. Erkenden işlerini halledeceksin. Ondan sonra koca bir gün sana kalacak. İstediğin gibi iş yapabilirsin, yani hareket edebilirsin. Geç kalktığın zaman işler savsaklanıyor. İşler böyle ne diyeyim ben size uzuyor, bitmiyor. Evin işi hiç bitmiyor geç kalktığın zaman. Erken kalktığın zaman hemen bitiyor. Ama biz geç kalkıyoruz. Çünkü neden? Hakan Bey yüzünden. Hakan akşamları çok geç yatıyor. Yani
Nasıl geç yatıyor bilemezsiniz.
<laughs> gece 1.30'dan önce yatmıyor. Dün akşam bile 1.30'u geçiyordu, anca uyudu. Uyutmaya çalışıyorum, uyumuyor. Ninni açıyorum, uyumuyor. Ayağımda sallıyorum, uyumuyor. Emziriyorum, uyumuyor. O ne zaman isterse o zaman uyuyacak. O yüzden de ben de onunla beraber oturuyorum. Bazen de İsmail'ciğim bana eşlik ediyor. Dün akşam biraz bayağı bir eşlik ettiğine yalan söyleyeyim.
Şey işte dün bak şimdi ben telefonum var ya, ona oyun yüklemiyorum. Google Play'de oyun oynuyorum.
Evet.
Tamam mı? Sonra bir bakmışım saat gece 1 olmuş. Ben yatıyorum dedim. Sonra gittim yattım. Hakan da o zaman daha uyumamış yani.
Evet, Hakan daha bir saat 1'di ama uyumamıştı. 1.30'da anca uyuduydu. İnanın ki yoruyor insanı yani 1.30'da yatıyor. Sonra yine her saat kalkıyor. Ya her saat kalkıyor dediysem her saat emmeye kalkıyor. Bu sabaha kadar bu şekilde sürüyor. İster istemez de insanın vücudu gerçekten yorgun düşüyor. Bazen ben de uyuyorum. Hakan'la 9.30'a kadar, 10'a kadar uyuduğum bile oluyor. Hele 10'da kalktığım zaman sersem gibi oluyorum. O kadar kötü oluyorum ki. O yüzden erken kalkmam lazım. Vücudumu alıştırmam lazım. 1.30'da yatıp gece kalkmalara ve sabah 8'de ayakta olmaya vücudu alıştırmak lazım. Çünkü vücut da zamanla 10'da kalka kalka tembelliğe alışıyor. Bu 10, 10.30, 11, 12 olarak uzayıp gidiyor.
Böyle yapmamam lazım.
Bir bakmışsınız uyandığınızda saat 3 olmuş.
İyice tembel oldum. Yok annem, o kadar uyuyamayız.
Haktan abi.
Hakan o kadar uyuyamaz. Haktan abi sabaha karşı yattığı için o şekilde uyuyor.
Öyle Haktan abi hatırlıyor musun? Benimle beraber bir ara kalıyordu ya, benimle beraber odamda yatıyorduk.
Hı.
Saat 10'da uyuyorduk, tamam mı? 10'da uyuduğumuzda o da benimle beraber uyuyordu. Ben 8'de kalkıyordum, o zaman canlı derslerim vardı ya.
Hı hı.
Giriyordum saat 8.30'dan 12.30'a kadar onunla birlikte, halbuki ya uyuduğumuzda o benden daha 4 saat sonra kalkıyor.
Doğru. Ne diyelim? Şşş. Senin yüzünden geç yatıyoruz ve geç kalkıyoruz. Duydu mu beni? Hiç bakmıyor bile ya. Hiç istifini bile bozmuyor. <laughs> Uykusu gelmiş de o yüzden. Uykun mu geldi senin? Ah abisi. Şimdi senin ben ağrı kesicini bir daha vereyim. Tamam mı?
Evet, tamam.
Şey olmasa hadi sen bir ilk önce bir dişlerini fırçala. Ondan sonra ağrı kesicini vereyim anneciğim. Abi nereye girmiş? Oraya mı girmiş abi?
Oyuncakları topluyordum.
Bak bak. <laughs> Sen girdin, o giremedi. Şimdi bak sinir oldu.
Geleceğim.
Bak orayı hiç açmayın, tamam mı? Oraya hiç girmesin o.
Ama
Orası onun için sıkıntı. Hakan sen ne zaman uyuyacaksın annem?
hiçbir zaman. Şu an içinden, şu an bize diyor ki hiçbir zaman uyumayacağım. Hep uyanık kalacağım.
Olabilir. Ama işimiz var. Şşş. Hakan uyuduğunda işimiz var.
Ne yapacağız yine?
Sen bana yardım eder misin?
Ederim de ne yapacağız ya?
Ütü.
Anne ben hiç yapmayı bilmiyorum.
Sen ütü yapmayacaksın ki zaten, benim ütülediklerimi sen askıya asacaksın.
Sevmiyorum.
Sevmiyor mu? Biz de sevmiyoruz ama yapmak zorundayız bazı şeyler anneciğim. Bak ablam şey yapıyor, ders çalışıyor, yardımcı oluyor. Hiç sesini çıkartıyor mu abla?
Dün de ben sana yardımcı oldum.
Tamam, bugün de yardımcı ol. Dünkü işimiz kaç dakika sürdü? Bugün de az sürecek zaten. Ütünün yarısını yapmıştık. Biraz kaldı. İşte Hakan'dan dolayı yapamıyoruz değil mi? Dede. İsmail sana bakıyor ya.
Bu var ya traktörün arkası. Buna koltuk oldu bak şimdi. <laughs>
Bir gün düşecek ya. Bak dün nasıl düştü.
Ama dün orası çıktığı için düştü. Bugün ablan araya Hakan'ın ağzına soktu. Kendi diş fırçasını verdi. Koydu oraya taktı. Şimdi oradan çıkmaz. Onu oradan kesinlikle çıkarma, tamam mı? Çocuk bildiğin oraya koltuk belledi ya. Şuna bak.
Aslında şuraya da böyle açılıp kapanabilen şey olsa, böyle katlanabilen şöyle.
Senin sürmeni bekliyor herhalde. Hadi sür bakalım abisi bir.
Tamam şimdi
Ayaklarını netle, pedallarla değil de o pedalları çok zorlamıyor.
yok pedallar.
Ayaklarını bak bak. <laughs> Hoşuna gidiyor İsmail.
Gel döneceğiz.
Dön hadi. Arkandayım ben.
Böyle şey pedal. Bakın önümüze araba çıktı.
Şimdi arkaya geritle. Ben de traktörü geri geri getir, öyle yap. Manevra yap.
Bak şimdi. Ha, şurası buraya çarpıyor.
<laughs> Olmadı.
Bazen.
Bence de. Oh, beyimin keyfine bak. Dur ben onu düzgünce oturtayım. Bekle bir saniye dur.
Nasıl çarpıyor?
Ben sana şöyle çevireyim, sen geri geri gel. Heh.
Tamam şimdi böyle.
Dönebileceğim şimdi.
Bak ben direksiyon kullanmayı öğrendim.
<laughs> Bu dönüyor bu. Dur şu an böyle şöyle çevireyim ben.
O dönmese, onun dönmeme ayarı olsa aslında çok rahat olacak. Hakan burası çıkmaz yok.
Yine bak bunu böyle itle.
Hep bu dönüyor.
Şimdi bir daha geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel.
Halbuki bu düz.
Tamam. Şimdi dönebilirsin.
Al Hakan su iç.
İçmeyecekmiş. Suyu düştü. Dur suyunu alayım ben. Su altta kaldı çünkü. Aldım.
Gözüm daldı. Tekrar bunu.
Bir daha geri geri gel.
Park ettik arkadaşlar.
Tamam, dursun bence burada araba. Hiç elleme.
Park ettik.
Park et. En güzeli orada köşede dursun. O da televizyonu seyretsin orada. Evet, bugün günlerden ütü.
Şurada.
İsmail ütüye yardım edecek. Nasıl yardım edecek? Sadece askıya asaraktan. Değil mi annem? Benimkilerini asabilirsin bir yeri. Açık mı bu? Açık. Şu kapının askısını asabilirsin. O benim.
Nerede?
Kapı nerede? Kapının kolunu asabilirsin.
Burası.
Pardon.
Ha, kolu.
Evet.
Şöyle asayım.
Evet, dışarıdan içeriden bir şekilde as. Bu kimin? Buna bakalım. Bunlar ütülendiydi. Bu da benim. Al.
Yapma.
Evet. En çok da benim varmış baksana.
Evet.
Bir de Hakan'ınkiler çok fazla.
Evet, Hakan günde çok değiştirdiği için tabii duş alıyor.
Sen de duş alıyor.
Ben de duş alıyorum da.
Tamam hadi onu da ama düzgünce koy onu bir. Şimdi bu da benim. Bunların hepsi benim o zaman.
Şöyle asayım. Şimdiden sen de terlemedin mi?
Terledik ama yapacak bir şey yok. Ütü bu. Eski binalarda oturduğunuz zaman belki eski binalarda oturanlar bilir. Bizim binamız 30-35 yıllık. Yeni binalarda 8-10 tane belki de daha da fazla sigortalar var. Onlara farz mı diyorlar, sigorta mı diyorlar, minik minik. Bizim evimizde 5 tane var. Yani koskoca evi 5 tane sigorta idare ediyor diyebilirim. Yani şimdi biz şu an ütüyü çalıştırırken bu odada klima açarsak direkt sigortaya attırabiliyor. Çünkü ağır geliyor. Bu odanın bütün elektrikleri sigortaya bağlı olduğu için şu anda biz şey açamıyoruz, klima açamıyoruz. İsmail o yüzden çok sıcak diyor. Bu da benim.
35 senelik bina. Maşallah.
Evet, yani eski binalarda ister istemez farz mı diyorlar artık onlara, sigorta mı diyorlar tam olarak bilmiyorum ama onları az koymuşlar. Onları çoğaltmaya biz bir ilk eve girerken bir sorduk ama olmuyormuş. Olmadığı için de bu şekilde artık idare ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Yazın sadece ütü yaparken zorlanıyoruz. Onun dışında bir sıkıntı yok. Dikkat edersek eğer sigortaları attırmıyoruz hiçbir şekilde.
Bu evde kışı seviyorum.
Bu evde kışı seviyoruz.
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü böyle örtüyü alınca, televizyonu açınca ve böyle şey yapınca, oturunca çok güzel oluyor.
Bu tight'mış bu.
Ve bu da
Getir ben düzelteyim onu.
ha tamam yaptım.
Tamam.
Bu da benim.
Her şey senin anne.
Ay her şey benim İsmail.
Evet.
Şimdi Hakan'ın bir tane şeyini ver bana.
Neyini?
Askı. Ha. Ha, bak mesela bunu nasıl yapacaksın biliyor musun? Çok fazla ütülemeye gerek yok zaten. Onun eşyaları küçük küçük.
Minik.
Minik. Bak bunları böyle takıyorsun ya.
Küçük olmak için. Evet.
Altları. Bunları bastır.
Bastırıyor. Oldu.
Bunun üstü de bu. Üstüne de geçiriyorsun boğazında.
Aa, takım şeyi bu değil mi?
Evet. Sen Hakan'ınkileri yaparken ben onların hepsini sana vereyim.
Takım. Evet.
Söyle.
Üzerinden geçtin galiba.
Ben de dedim bir şeyden şey oldu da taşı çarptı herhalde dedim.
Oyuncağını düşmüş. Ayağından bastın, arabayla mı üzerinden geçtin?
Arabayla üstünden geçti.
Neyse bunu biraz sonra ıslak mendile sarayım, tamam mı? İsmail her zamanki gibi mutsuz. Hiç mutlu değil İsmail. Hiç. Çünkü çarşıya çıkıyoruz. Annemlerle buluşacağız. Kardeşim de gelecek. Berrin, Derinsu, annem. Üçü. Ecrin bildiğiniz gibi hala köyde. İnşallah bayramdan önce köyden gelecekmiş. Bir çıkacak, şöyle bir bakacağız. Berrin teyzem Funda'ya gidelim dedi.
Kim?
Berrin teyze. Artık Berrin teyzenin ismini söylerken de tane tane söyleyeyim. Çünkü uzatıyormuşum, söyleyemiyormuşum ya.
Ben.
Biri, Berrin. Alışkanlık Berrin diyorum ben ona. Şöyle. Üzerindeki tişört ne zaman aldın?
Almadım Beyza'nın.
Ben de diyorum ki tişört ne zaman aldı diyorum ben. Çünkü yeni görüyorum o tişörtü.
Beyza'nın.
Çok büyük. Feyza niye bu kadar büyük giyiniyorsunuz? Üzerindeki şey bedeni kaç?
Large falandır.
Large mı? O large'dan da büyük bence.
X large.
Olabilir ya. Medium'luk kızların giydikleri beden X large. Ne diyeyim? Hiçbir şey demiyorum. Derin su
Beyza medium da değil ki.
Derin suyla Beyza small, Feyza bir tek medium ama giydikleri X ve X large. Kızlar böyle kendi bedenlerini giymiyorlar. Böyle geniş geniş giyiniyorlar. Geniş geniş. İsmail bak burası nasıl olacak nasıl olacak dedim, böyle yapmışlar. Şimdi buradaki fark ne şu anda?
Ne?
Burası bu kadar geniş miydi?
Hayır.
Geniş değildi.
Yani
Bence de böyleydi. Ay bismillah oynadık ya. Yürü Feyza yürü. Otobüs geçtikçe oynuyor. Burası bana göre sağlam değil. Abo.
Aynen, annem sağlamlık testini yaptı, onay vermedi.
Kız aşağıdan titredi ya.
Ne? Anne o kadar kaç ay uğraştılar herhalde sağlam.
Ya ben olsun gerek yok.
Belki de sağlamlamak için yapmışlardır.
Vallahi bilmiyorum ama bana şu anda çok da sağlam gibi gelmedi. Alttan titreyince aklım çıktı bir an için ya. Korktun mu aşkım?
Evet. Yanıyorum.
Feyza sen geç annem istersen. Bekleyiversin 2 dakika. Tövbe yarabbim ya. Önlerine bakmadan geçiyorlar ya. Tramvay yolundan hem de.
Sonra sağa dön, düz Alanya'ya gidelim. Yani yol gösterirse sen şuradan sola dön,
Sağdan soldan şimdi tramvay gelse ne yapacaklar acaba? İki arabada arka arkaya. Sonra Allah'ım ya ne kadar böyle sakat iş yapıyorlar ya.
Hiç
Bilinçsizce hareket ediyorlar. Evet dediğin gibi İsmail hiç düşünmüyorlar. Bu yol ne yolu? Tramvay yolu değil mi? Tramvaylar için yapılan yolu en çok tramvaydan hariç arabalar ve motorlar kullanıyor.
Hayır. Her şey tamam, kullandınız da kullanmayın da.
Çok güzel.
Oraya araba nasıl sokuyorsunuz?
Vallahi annem onlar kaldırımdan gider. Her yerden gider. O arabayı yine oraya sokarlar. Yine oradan giderler yani. Sıkıntı yok. Anneanneleri görüyorsunuz mu?
Hayır.
Bir tane kamyon olacak.
Hala görmüyorum.
Ben de hala. Büyük bir ihtimalle kulvarın içine girmiştir onlar.
Oo. Yandım.
Güzel gözlü.
Yandım.
Gelir misin anneciğim? Başım döndü benim.
Pis su. Klorlu su.
Anneannem. Yürü çocuk. Aa, basmıyor.
Ay yürümez o.
Aa.
O çocuk yürümeyecek biraz sonra. Aa işte bak ama teyzesine sattı bile, gördün mü?
Ay bir tanem, kıyamam sana ben.
Ben kendim yürüyemiyorum zaten.
Çocuk muydu? Şimdi bırakınca ağlayacak.
O çocuğu
Niye ağlıyorsun ki?
Hadi gel.
bence de niye aldınız?
Ağlamaz ağlamaz.
Bak nasıl sarılıyor benimle.
Uzaklara gidelim.
He.
İstersen konuşalım babası uzaklara biz de gidelim.
Oh! Tatlı. Çok tatlı. Oğlum çok tatlı. Oğlum. Şşş.
Elle meyveli teyzeme gezecek o.
Polisleri acayip. Üzerine şöyle uçsalar bir. Bak ama işte korkuyor yalnız.
Evet.
Benimsi birazcık daha yaklaştırsana bir. Yo vazgeçtim, yaklaştırma.
Oo, ne güzel uçtular.
Bak bak konacak yerleri de büyük.
Evet onlar oradalar.
Aa, annem burada çocuk. Onu da çekemiyor.
Hı.
Elini sal elimi.
Telefonu düzelteyim.
Sıraya girmiştir, sırada bekliyordu şimdi.
Onu halledemez o çocuk. Bu lavaboya girmeyelim. Gideriz. Nerede lavabo?
Kasanın karşısında.
Ben halledemedim.
Puzzle nerede?
Ne?
Oyuncak nerede?
Öyle bir sıra var ki yani.
Gidelim ben sana.
Hayır sıra yok da.
He.
Hani bir şeylere, menüleri hazırlıyorlar falan.
Aynen aynen. Biraz dürtük olman lazım. Hani sen menüleri beklemeyeceksin. Alacaksın, uzat, benim oyuncağımı verebilir misiniz diyeceksin.
Yani.
Bu kadar.
Cenus ablam bilse.
Teyze ablam istemiyor.
Ben yapamam onu.
Ha, işte.
Ben yapamam.
Teyze ablan gitmesi lazım. Derisi yetmez oraya. Teyze'yi gönderelim, olur mu?
Evet, yürü Feyza bir oyun göster kızım.
Hadi abla. Hadi bir oyuncağı al da gel. Hakan'ın oyuncağını.
Ben de alamayıp gelirsem.
Ben alamam.
Ha.
Beni çağır, ben gelirim.
Verin söylüyor benim o zaman.
Bak ya.
Kızımız ne? Aklını aldı.
Tak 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 tak.
Hakan'ım.
Düş yaparsan düş.
Tutun şunları, şunları.
İyi tamam hadi nerede?
Yoruldunuz mu? Sinir krizi geçirdim.
Şurada, şurada, şurada var. Bak şurada var, şurada var. Bak şurada var, ben sana alacağım, tamam mı?
Evet arkadaşlar, ışıklarda annemle ayrıldık. Annemlerden ayrıldık. Onlar taksiye bindiler gittiler, biz yürüdük. Çünkü annem artık yürüyecek hali kalmadı.
Benim bacaklarım ağrıyor. Elimle yürüyeceğim.
Evet, İsmail'in bacakları ağrıyormuş. Bana diyor ki biz de taksiye binelim dedi ama şu arabayı katlamaktansa yürürüm daha iyi. Katlamak bana daha bir işkence geliyor.
Atlamak daha iyi aslında da ben yorulmadım. Sadece çok sıcak, çok terledim, çok nem var.
Evet, çok aşırı derecede nem var. İnanılmaz derecede. Feyza'ya bayramlık ne aldın Feyza sana?
Küpe.
İsmail. Küpe mi?
Ay.
<laughs> Yüzük aldık.
Yüzük aldı İsmail.
Yo, ben aldım.
Hayır, İsmail aldı.
Ben alacağım.
İsmail almadı mı? İsmail ben alacağım dedi.
Yo.
Ben alacağım.
Parasını ben verdim ama.
Tamam İsmail, annem 10 lira borçlusun.
<laughs>
Annem de bana
Eve yaklaştık arkadaşlar. Haktan da bize gelecekmiş. Bir 5 dakika uğrayıp gidecek. Telefon açtı paşam. Neredesiniz dedi. Seleklerin oradayız. Ben 15 dakikaya geliyorum. Siz de eve geçin. Bu kadar bir laf.
Emrin olur.
Emin olur dedik.
kralımız.
Oyalanmayın orada. Oturmayın dedi. <laughs> Sanki seleklerde nerede oturacaksak. Ha, orada kafede oturabiliriz diye herhalde.
Ha.
Yok dedim, hemen geçiyoruz bizim. 10 dakikaya evdeyiz dedim. Değil mi anneciğim? Haktan abisi geliyormuş yine.
Tam 5 dakika.
Yeter, buna şükür diyeceğiz.
En son geldiğinde şey demişti. Hani Ejinlerle gelmişti ya anneannemler köyden.
Hı. Evet.
İşte geldiğinde ben size bir 2-3 gün sonra geleceğim kalacağım demişti.
Hı.
Kalmadı bak.
Kalır annem, Haktan abinin de işleri var. Arkadaşlarla buluşuyor.
Biliyorum.
Dershanesi vardı.
Biliyorum.
Spor salonuna gidiyor.
Spor salonuna gidiyor. Hiç boş vakti yok.
Keşke ben de gidebilsem.
Sen küçüksün, gidemezsin.
Bir de üniversite şeyine hazırlanıyor. Sınava hazırlanıyor şu an İsmail.
İşte yani o yüzden gelmesinin imkanı yok. Evet arkadaşlar, eve de geldik sonunda. Neyse biz kaçalım artık. Evet, bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın,
Sağlıklı kalın. Kalın.
Hoşça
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 kalın.
kalın.
kalın.